Selam herkese. Geçen seneden sonra bu sene de Sezar tacımı taktım. İkinci geleneksel taç törenini de yaptığımıza göre hasat başlasın. Evet, zeytinlerimiz artık siyahlaştı. Hepsini toplama vakti geldi. Ama Emel hala ağaçtan tek tük de olsa incir bulabiliyor. Ağaçta az olunca da bulana kadar bahçedeki işlere geç kalıyor. Neyse, tam başlayacaktık ki bu sefer de önlüğünü unutmuş. Onu alacak illa. Bir koşu gidip alayım dedi. Yine başlayamadık yani. Gerçi ben başladım. Yoksa bizim iş bitmez. Önlüğüyle geldi. Ceplerini doldurmaya başladı. Cepler küçük, 5 dakikada doldu. Pratik olsun diye takmıştı, iyice zorlaştırdı işini. Ben alt kısmına fermuar önerdim. Siz ne önerirsiniz? Bu yıl bazı zeytinlerde zeytin sineği hasarı vardı. Gördüklerimizi ayırdık hep. Seneye kaolin kili uygulaması yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Bir de zeytinlerin çoğunun yüzeyi buğulu. Ama bazıları pasparlak, simsiyah. Sebebini bilmediğimiz için mikrofonları babama uzattık. Belki cevabını öğreniriz dedik ama o da bilmiyormuş. Siz biliyor musunuz? Bilgi yarışmasından sonra hasada devam ettik. Emel boyuna göre bir yer bulmuş, oradakileri topluyor. Şaka şaka, en güzel zeytinler bu alttaki dallarda. Herkes orayı toplamak istiyor. Gelelim hasat sonuna. Bir dönüm zeytinliği 2 günde topladık. Geçen seneki hasadımız 81,5 kilogram. Bu seneki hasat için tahmininiz var mı? Keşke bu videonun uzun hali olsaydı diyorsanız YouTube kanalımıza bir göz atın derim. Bu seneki hasadı orada söyledik. Hatta zeytinden biraz para bile kazandık, o kadar. O zaman YouTube kanalımıza. Hadi kaçtım ben.